Herkese merhaba arkadaşlar, ben Komedian. Bugün sizlerle beraber Guild War hakkında konuşacağım. Ee, Guild War'ı zaten daha önce hiç oynamışsınız. Önceki videolarda bahsetmiştim. Ee, bugün Guild War'da bulunan bir bug'tan bahsedeceğim. Bence bu bug. Fakat bazı insanlar işte olabilir, taktik vesaire diyor. Bence böyle bir şeyin olması saçmalık. Ee, siz de bahsetmeden önce ilk önce bir rakibimizi şöyle göstereyim. Rakibimiz yine sağlam bir rakip gelmiş yine. Ne haldeyiz peki? Kay- ağır kaybediyoruz bu arada. Bir kontrol yapalım. Bakalım oyundaki bug'ı abuse'layan bir insan var mı? Bu ihtimalle kullanmamış. Çünkü hiç yenilmemiştir büyük ihtimalle o bug'ı abuse'layan, abuse'layan insanlar. Burada da hiçbir şey yok. Bu arkadaşa bakalım. Bu arkadaşta da bir şey yok. Ee, bakmaya devam edelim. Bakalım kullanan birisi var mı? İlk önce kullanan birisi var mı? Onu bul- bulmaya çalışayım. Eğer ki yoksa zaten anlayacaksınız ne olduğunu. Ee, anlatacağım size. Burada da yok. Rakibimiz temiz oynamış bu arada. Harbiden kimse abuse'lamamış. Ee, bu video çekme sebebim sizin Guild savaşınızda yüzde doksan dokuz çıkacaktır. Eğer ki rakibiniz metaları takip ediyorsa. Ee, ondan dolayı hem siz dikkatli olun hem de bedava kaybetmeyin diye o kişilere dalmayın arkadaşlar. Veya o kişileri yenmenin bir çok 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 sık- sınırlı bir taktiği var. Onu size anlatacağım. Fakat kimse yapmamış. Ee, bakalım burada da yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Allah, bizde kimse, rakiplerden kimse yapmamış. Demek ki kimse farkında değil burada. Ee, şuradan biliyorum ben. Birinci Guild ve Mabucket. Mabucket'ı hepiniz biliyorsundur, YouTuber kendisi de. Onlar da aynı şekilde o bug'ı abuse'layan insanlar varmış. Burası yamulmuş, ne olmuş buraya? Bizde of, bizde bir, bir kere saldırı yemişiz ve onu da kazanmışız. seksen level birisine karşı kazanmışım. Neyse, hemen bug'tan bahsedeyim. Arkadaşlar şöyle hemen edit deyip göstereyim size. Oyunda bildiğiniz üzere A I diye bir karakter var. Hemen şöyle A I'yi bulmak istiyorum. A I, A I. Ben A I kasmıştım. İtem verme. Evet, A I. Bu A I'di değil mi? Doğru biliyorum. Evet, A I böyle. Hollow'a çok benziyor, karıştırmayayım. Arkadaşlar A I bildiğiniz üzere yere ıı, şu, şu menzil yapıyorsunuz. Evet. Şu menzildeki dört kare içindeki yerlere e, böyle buz gibi bir şey bırakıyor. Kristal bomba. Gördüğünüz gibi şurada. Oyunda o kristal bomba bırakılan yerlere karakter yerleştiremiyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki A I şu bölgelere kristal bomba yerleştirirse e, siz buralara Demon Soldier yerleştiremiyorsunuz ve otomatikmen oyun sizi kaybetti sayıp maçı bitir, oyunu bitiriyor. Yani eğer ki rakibiniz şunu yapıyorsa hemen anında <clears throat> anında tekrar söyleyeyim.
Hemen e, düşük koslu bir okçu veya bir başka bir şey, hasar vuran bir şey koyup bu A I'yi teklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu A I'yi teklemezseniz bu A I eninde sonunda şu bulunan dört kareyi dolduruyor ve dört kareyi doldurduğu anda oyunu kaybetmiş sayılıyorsunuz. Ondan dolayı ve buna karşı koyan insanlar vardı şey yapan. Yani okçu anında okçuyu koyup A I'yi kesen insanlar vardı. Onu zaten A I'yi kestiğiniz anda kazanıyorsunuz e, direkt. E, öyle bir size bilgilendirme yapayım. Çok dikkatli olun. Eğer ki burada A I koyarsa dört taneyi anında kaybediyorsunuz. Ondan dolayı eğer ki rakibiniz A I koyduysa anında hasar vuracak. A I'ye hasar vuracak düşük koslu büyük ihtimalle okçu koymanı, e, okçuyu koyabileceksiniz. O saniye yetecek. Sakın on saniyeyi beklemeyin. Anında direkt koyup oynamaya çalışın arkadaşlar. E, başka söyleyecek bir şeyim yok. Yani söyleyecek bir şeyim yok derken bu bug'la alakalı. Bunun bir de şey hali var. Fortress hali. Change diyelim. Okay. Bunu büyük ihtimalle hemen fixleyeceklerdir. Zaten önümüzde patch var. Fixlemezlerse savunmanızı değiştirip hemen bu A I'lı versiyona geçirip ve A I'yi koruyacak şekilde dizilim yapın. Şimdi bir başka versiyonu var. Bir başka versiyonunu göstermek için de yine Guild'e gireyim. <clears throat> Guild War. Ee, March to Battle diyelim. Bir diğer versiyonu da şu kale içindeki versiyon. Buraları görebiliyor muyum? Göremiyorum galiba. İçeriği görüp nasıl görebilirim içeriği? Dur buradan o, gerek yok gerçi. Şuradan göreyim. Heh. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şöyle dokuz tane kazanmış bu arada. Kale içi savunmada da <clears throat> burada birazcık daha zor. Burada çünkü daha fazla dört tane kare var. Şu bölgeye A I'yi koyuyorsunuz. Şu gösterdiğim bölge mouse gözüküyordur büyük ihtimalle, ben e, sanırım gözüküyor, evet. Şu bölgeye A I koyuyorsunuz ve şuradaki dört yere A I o çubukları koyduğu anda otomatikmen <clears throat> şu bö-, dört bölgeye koyduğu anda otomatik kazanıyorsunuz arkadaşlar. Direkt rakip hiçbir şey yapamıyor. Bu arada Twinfield'ın ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz değil mi? Size hep söylüyordum Twinfield inanılmaz iyi diye. Gerçekten bozuk bir karakter. Bakın Twinfield'ın ultisi de çok hızlı geliyor. Ultisi gel, gelip gelip bakın, bakın. Böyle saçmalık olabilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu nasıl bir oynayış? Çok bozuk bir karakter. Bunu niye sağa doğru döndürmüş? He, yok şeyden dolayı bug'a girmiş, tamam, aşağı doğru döndürmüş. Twinfield'lara karşı kolay kolay saldırmayın. Ee, mesela bunu nasıl yenebilirdiniz? Sadece bir tane tank arkasına iki okçu Twinfield'da teklemeniz lazım. Diğer türlü bunu kesme ihtimaliniz yok. Burayı kesemezsiniz. Okçu gönderseydiniz okçu şuraya geldiğinde bunu Twinfield'ı kesecekti. Tank da tanklayacağı için her türlü kazanırdınız. Hem de size taktik olmuş olsun. <clears throat> Sakın ha, e, A I varsa çok dikkatli olun. Ve adamın o kristal bombaları, yani buz bombalarını koymalarına izin vermeyin. Hazır videodayken hemen ben kendi saldırımı yapayım. Ee, şu arkadaşı mesela bakın Twinfield Arrogance var. Bir nasıl dizildiğine bakalım. Şöyle atak diyelim. Bakın Broker'ı en önde. Arkasında Zilito, arkasında şey. Ee, healer yok gördüğünüz gibi. Bunu ben çok güzel bir bait destesiyle çok rahat yeneceğimi düşünüyorum. Çok basit. İlk başta bir tane örümcek göndereceğim. Bait'i örümceğe tek atacak. Arkasına e, splash damage vuran, bu yedili vuran karakterleri gönderip Twinfield'a tek atmaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyiz?
<clears throat> Evet, denedim. Evet. Ben bu riski risk almayı severim. O riski alıp eğer ki zaten e, Ziltu'yu kesersem bence diğerlerinin de öleceğini düşünüyorum ben. Şimdi burada tekrarlıyorum. Baitlemeniz lazım. Team Ziltu'nun ultisini baitlemeniz lazım. En kötü en kötü Ziltu'nun ultisini baitlemeniz lazım. Şunları gönderip ben Ziltu'nun ultisini baitleyeceğim hemen arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Twin Field'ın ultisi, Ziltu'nun ultisi, Vianna'nın ultisi, hepsinin ultisi gitti. Şu an rahatım. Gördüğünüz gibi bitti. Şimdi bir tane tank gönderiyorum önden. Sonra iki fighter'ı gönderip Ziltu Arrogance ultisini bastı gördüğünüz gibi. Hemen burada yedili fighter'ı gönderiyorum. Hiç beklemeyeceğim. Arkasına okçuları da göndereceğim. dört, iki x alabilirim bence burada. Ama hala şeyin ultisi bitmediği için çok hasar yiyor. Okçuları da göndereyim. Bakın alan hasarıyla şey, ah, Twin Field'ın ultisi yetişti. Alan hasarıyla kesmesi lazım. Şöyle bir tane daha göndereceğim. Gönderiyorum bir tane daha. Çok kötü oynadık bu arada. Çok kötü oynadık. Beklememiz lazımdı. Şunu bir tane daha gönderiyorum. Arkadaki Zilitu'yu kesmem lazım benim. Çok kötü oynadık bu arada. Twinfield'ın bir ultisi daha geldi. Twinfield'ın bir ultisi daha geldi. Kesemedik. Yok, çok kötü oynadık. Çok aptalca oynadık. Ziltu'nun ultisini beklemem lazım. Bitmesi lazım. Boşu boşuna o beyaz e, fighter'ımı iptal ettim. Neyse, all-in deneyeceğiz. Daha yapacak bir şeyimiz yok. E, kaç lazım? altı sekiz lazım. Köpekler. Yok, geçemedik. Yok. Yetişti ki. Her şey yetişti. Çok kötü oynadım. Burada şey yapmam lazımdı. Ziltu'nun ultisinin bitmesini beklemem lazımdı. Hiç beklemedim. Aptal gibi kaybettim direkt. Ya gereksiz risk bu arada. Twin Field olan şeyler gereksiz risk. Zaten videonun başında da bahsetmiştim. Saldırmayın arkadaşlar. Twin Field olan yerlere saldırmayın. Ee, zorundaysanız da anlattığım taktik. Burada healer koymamış diye şey e, kesebilirdim. Ama çok aptalca oynadığım için kazanamadım. Bu karakter, bunu da almayalım. Buna gelelim. Ee, bir bakalım nasıl dizmiş. Hmm, nasıl yenebiliriz bunu? Şimdi tankı kesecek karakteri var. Sıkıntı. Healer'ı var. Sıkıntı. Buna all-in yapabilirim. Ama yetecek mi ondan emin değilim. dört karakter burada. Buna bir deneyelim mi arkadaşlar? Şimdi tekrar bir düşüneyim. Mesela okçu burada hiçbir işe yaramaz. Çünkü okçu bunu kesemeyecek. <clears throat> Nasıl düşüneyim? Bir dakika, tekrar düşünelim. Bir tane iki para e, düşük paralı edit team diyelim arkadaşlar. Şu şu okçu burada hiçbir işe yaramayacak. Şuna çok düşük cost'lu bir şey gördüm. Aynen. Healer koyayım. Aynen, mantıklı healer koymak. Bir tane de healer gönderip şuna afflict, afflict mi? Afflicate yapalım. Kimi çıkardım ben? Okçuyu çıkardım. Okçuyu çıkarıyorum. Geldim. Şimdi tekrar bir, evet evet bunu, bunu bence yenebilirim. Bakalım. Aynen. Bence yenebilirim. Nasıl oynayacağım? Ee, bir tane küçük tankı göndereceğim. Healer göndereceğim. Ultiler bitince all-in gireceğim.
Evet, bekliyorum. Nocturne. Burada problem Nocturne'de. Nocturne ve biraz da Valkyrie de olabilir. Valkyrie de iyi hasar çıkarıyor. Ee, şeyden yana ben çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. on oldu, gönderdim. Şimdi bu biraz ileri gidince healer'ımı da göndereceğim. Biraz daha ilerlemesini bekliyorum. Şimdi healer'ımı gönderdim. Bakın ultiyi bastı. Nocturne'un ulti basmasını bekliyorum. Nocturne bas ultini. Bastı mı Nocturne? Nocturne ulti basmadı. Şimdi bastı. Şimdi Nocturne ulti basmasını bitmesini bekleyeceğim. Şunu heal at da ölmesin karakter. Healer çok salakça bir karakter olay oldu ya. Şimdi tankı gönderdim. Nocturne ultisi bitmek üzere. Evet, şimdi gör Nocturne ultisi bitti. Ben all-in'e hazırlanıyorum. Hazırlandım. Yanlış tuşlara başladık. İnşallah sıkıntı çıkmayacak. Evet, Nocturne ultisi bitti. Yetiş, yetiş. Çok güzel. Maul'un ultisi çok tehlikeli. Maul'un ultisi yetişseydi yenilecektim gördüğünüz gibi. Aynı mantıkla tekrar oynayabilir miyiz? Oynayabilirim. Yine yeneceğimi düşünüyorum ben. Bir sıkıntı olmaz. Healer biraz salakça oldu. Healer'a gerek yokmuş. <clears throat> Daha erken yensem daha mı mantıklı bir düşünelim. Daha erken yensem bence auto fight yapayım direkt. Adam bu arada dört kere saldırı kazanmış. Bakın ilk bize kaybetti. Yani savunması zaten savunması güzel. Maul vesaire çok güzel yerleştirmiş. Her şey güzel adamın aslında. Evet. Auto fight aynı şeyleri yapıyor değil mi? Evet, tamam, korkmamıza gerek yok. Büyük ihtimal yetmeyecektir yine. Healer yine salak gibi hiçbir işe yaramadan öldü. İkinci tank ödem Nocturne'un ultisi yok. on olduğu gibi all in gidiyorum galiba değil mi? Doğru mu hatırlıyorum? Evet, doğru. Bakın Maul ultisini atmış mıydı ama atmış, tamam, çok güzel. Yine kazandık. Auto fight tank yapmak çok daha mantıklı. Bir kere kazanıp ikinci riske atmaya gerek yok. Evet. Şimdi devam edelim. Diğer fightlarımıza. İlk savaşı çok salakça kaybettik. Gereksiz Twin Field'a karşı girmek. Burada Hatsut. Bunun dizilimine bakalım. Bakın Hatsut şurada çok tehlikeli. Hatsut çünkü hiçbir zaman ultisini kullanmıyor. Kamet de tankı kesecek. Bu bu arkadaş çok tehlikeli. Bu, bu burası ölmez. Yine şuraya bakalım. Bu nasıl dizilim? Öğrenmiş herkes baksanıza. Ama burada sanki kesebilir miyiz ya? Healer var ama gerçi. Valkyrie gerçi bir de Valkyrie ayağa kaldıracak. Yok, gerek yok. Onun da riske gerek yok. Şuradan devam edelim. Başka buna bakalım. Battle Record diyelim. Yok, Battle Record demeyeceğiz. Şuna bakalım bir. Atak desek nasıl dizmiş? Silas tek yiyecek. Görüyorsunuz. Tank. Tank, Silas.
Yok, burada tank silah değil. Bir saniye. Şunu çıkar. Şunu çıkar. Okçular nerede? Okçu, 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 okçular. Şunları bir de F, F, Affiliate. Nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Siz okunuşunu keyfinize göre yazmak isterseniz yazarsınız. Tamam. Şimdi bir tane tank. Ee, tank. İki okçu. Kesti. Belki bunu da kesti. Ya da fighter. İki okçu. Bu da ölür. Aynen. Sanki öyle daha mantıklı gibi. Ya yine kumar oynuyoruz ama bakalım tutacak mı? Gereksiz bir şey. Arkadan başlayacağım. Şunu iki x alayım. iki x'e aldık. dokuz olduğu gibi bir x alacağım. Aldım. Arkadan bıraktım. Şimdi iki okçu bırakacağım. Fakat iyi ki bu yavaş yürüyor. İki okçuyu vaktinde göndermem lazım. Okçuların direkt teklemesi lazım. Ondan ikisini aynı anda göndermek çok önemli. Şöyle yapalım. yedi olsun. Şöyle birinciyi bıraktım. İkinciyi de bıraktım. Silas insan gibi vur. kırk bir K vuruyor. Tam çok az vuruyor. Salazar çok vurdu. Şunu tekleyin. Şunu tekleyin. Çok güzel. Tamam, tekledi. Şu da öldü. Vrat da öldü. Müthiş taktik. Bak görüyor musunuz? Ya şuralara karakter koymak ne kadar kötü. O adam yamuldu bu arada. Oyun bitti bile. Oo. İşte. Guild Wars tamamıyla strateji arkadaşlar. Yani en öne tank koymak zorundasınız. Savaşçı koymak çok büyük hata. Gördün mü ne kadar dümdüz adam dümdüz kaybetti. Hiçbir şey yapmadan olmadan. İyi ki rakibimizden kimse A I abuse'lamıyor. Ee, ilk videoda da bahsetmiştim A I çok iyi diye. Fakat doğru konumlamak çok fark yaratıyor. Doğru konumlamazsanız böyle tek yiyorsunuz. Bir de bu arkadaşa kaybeden varmış yani. Okçu nasıl kaybettiler bilmiyorum. Evet, devam. Bir autofight atalım. Aynı şekilde çok rahat bir galibiyet. Bilgisayarın sesi yok sanki. Neyse, ses olmasın ya. Sese gerek yok zaten. Devam edelim. Çok kolay bir galibiyet. İkincisine bakalım. Büyük ihtimalle aynı hata yapan ikincide de aynı hata yapmıştı tahmin ediyorum. Bakın Nocturne en önde, görüyor musunuz? Fakat burada dikkat edin, en önde Isolde var. Isolde büyük ihtimalle ölmeyecektir. Çünkü tanklar ölmüyor arkadaşlar. Bu sefer e, Nocturne biraz daha geride olduğu için okçuları biraz daha düzgün gönderebileceğimi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Isolde ölmeyebilir. Elowin ölür, Isolde ölmez yani, o derece bir şey. Nyx var bir de. Hmm, Olak Volu da var. Her şey okey. Şimdi aynı mantık yine tank fighter diye yapacağım. Arkadan bıraktım fighter'ımı. Hadi bakalım. Şöyle iki x aldım. yedi olduğu gibi arkadan bırakacağım.
yedi. Direkt burada bıraksam da olabilir ya. Aynen arka arkaya bırakabildik. Nocturne zaten anda ulti, ulti bir tane vurdu. İkinci vurdu. Üçüncüyü vurdu. Tamam, şeyi öldürdük. İşte burada burası sıkıntı. Burası çok sıkıntı. Oo, Nyx'in ultisi çok iyi. Çok dikkatli olmamız lazım. Nyx'in ultisi ikinci ultisi gelmeden bitirmemiz lazım. Ben niye Fighter'la başladım bilmiyorum. Neyse Zilton ultisi bitecek ya. O belki bir şey fark yaratabilir. altı, dokuz, dört daha on. Bakalım. Ultisi mi geldi? Ultisi mi geldi? Yetişecek mi? Yetişmedi. Güzel. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Ucu ucuna kaybettik. Bir tane geçti sadece. Nyx'in ultisi yetişti. Neyse daha fazla zorlamak yok. Geçemeyeceğiz zaten burayı. Ya biliyordum Isolde'nin sıkıntı yaratacağını. Neyse bir, bir puan aldık. on puan aldık yine. Sıkıntı yok. Bile bile hata yaptık. Bir de köpekleri önden salmak çok daha yanlış oldu. İlk önce örümcekleri gönderip sonra köpek göndermek sanki daha mantıklı gibi. Neyse bunun ikinciye dalmayalım. Buna geldik. Silas, Torodor. Bakalım nasıl dizmiş. Ups, yanlış tıkladık. Tıklayalım. Torodor. Hmm. Torodor, Silas arkada. Yok, bunu mesela hiç uğraşmayın bile. Gerek bile yok. Alttaki. Şimdi Eona çok vurur mu? Hmm. Yok. Setram çok az vuruyor, onu biliyorum. Eona çok vurur mu onu bilmiyorum. Eona ama Arrogance var. Yok, buna da risk gerek yok. Buna gelelim. Böyle bakalım. Isolde en önde, Nocturne arkada. Bu bu ölmez. Ölmez, yok. Gerek yok. Benim taktiğim de ölmez yani. Kamet yine. Broker'e gerek yok. Buna geldik. Aha. Bir tane enayi yakaladık. Bu tek yedi. Şu ikiliyi nasıl keseceğiz? Bu ikili de fighter'larla deneyeceğiz. Deneyelim mi? Deneyelim mi? Deneyelim mi? Şu enayiyi kestik. Tamam. Sonrası all-in girdik. Tamam, okey ya, aman sıkıntı yok. Okey. iki x aldım. İlk önce fighter. Nocturne fighter'ı keser zaten büyük ihtimalle rahatça ama biz bir şeyler deneyeceğiz bakalım. All-in'den bence adam dayanamaz. Bence dayanamaz. Bir tane okçu sadece yeter mi acaba ya? Riske girmeyeceğim, yok ya. Şöyle iki x alayım. Aynen. Güzel. Şuna tek atın hemen. Güzel. O, bu- bunlar ölmüyor bu arada. Saçmalık ötesi. Saçmalık ötesi. Baksana hasar altı yüz yiyor.
Evet. Şimdi Nocturne'un ultisi bitti. Bundan iki tane göndereceğim bu arada ya. Nocturne'un ultisi zaten uzun sürüyor. İki tane blok olsun. Riske girmeyelim. Ya da bir tane mi göndereyim? Valkyrie'nin ultisi yetişecek. Yine ikilemde kaldık. Riske girmeyelim, yok. Arkadan örümceklerle başlayalım. Valkyrie'nin ultisi yetişmeyecek. Yetişmesin. Yetişmedik. Tamam, kazandık. Kazandık kazandık. Bak, yine ikilemde kalsam kaybedecektim. Valkyrie'nin ultisi yetişecekti çünkü. Sonra da Nocturne'un ultisi yetişecekti. Bildiğim taktiği yapsam kazanıyorum zaten. Niye gidip farklı şeyler deniyorsam. Autofight hangisi? Buna mı daldık? Buna bir tane daha autofight atalım. Aynı şekilde kazanalım. Bu arada Free to Play serisine başladım arkadaşlar, bilmiyorsanız. İzlemenizi tavsiye ederim. Eğer takıldığınız yerler varsa, oyuna yeni başladıysanız. Ben çok rahat bir şekilde ilerledim ve e, gerçi sessiz bir seri. Çok fazla yardımcı bir şey yok. Ama anlamanız bir yer olursa istediğinizi sorabilirsiniz orada da. Evet. Şimdi hızlıca bitirelim burada fightlarımızı. yirmi dakika olmuş bu arada. yirmi dakika ne ara geçti? Gerçi ilk başta A I açıklarken çok vakit geçti. Evet, başka kazanamayacağız. Bu arada işte adamların yaptığı taktiği siz de yapın. En öne tank koymak en mantıklısı. Healer'sız sakın girmeyin. Gerçi healer'sız sakın demeyeyim yani, olabilir de tavsiye etmem çok. Aa, hakkımız bitmiş. Evet. Bu kadar da bizim. Bizi yenen var mı? Bizim bir tane yendiğimiz var. Onu bir izleyelim. Nasıl yenmişim. Benim dizilişi de görmüş olun. Bakın en önde tankım. Arkada healer ve Abom. Abom tek yemediği için böyle koyuyorum. Bakın adam fighter gönderip şansını denemiş. Ama öleceğini düşünmüyorum çünkü Abom ölümsüz bildiğiniz üzere, bir ölümsüzlük giriyor. Hemen arogansımız şovunu yapmış Kamet'le. Ne yapmış bu salak ya? Böyle gitmiş iki tane fighter'ı da Kamet'in üstü varken. Ee, geçti mi o? Tüh be. Ah be. Ulan ne kadar yakın geçti var ya. Tüh, yenildik. Allah kahretsin. Nasıl yendi adam? İşte bunlar korkutuyor beni. Bunlar bunlar korkutuyor beni. Korkutuyor. Uf, tek attılar. Vay arkadaş, bu ne? Neyse, bir daha bir daha oyna, o, Guild War oynamasın arkadaş. Dersini almıştır. Bu Guild War bu videosu böyleydi. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.